İş Portföy sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok yenilikçi bir ürünle karşınızda olacağız. Bugünkü sohbetimizde İş Portföy'ün model serbest fonunu anlatacağız. Hep beraber anlamaya çalışacağız. Akademi ile özel sektör işbirliği var e, bu model serbest fonda. Aynı zamanda yatırım danışmanlığı hizmetiyle teorik altyapı işbirliği ve bir güçlü yapı karşımızda olacak. Model fon orta uzun vadeli yatırım perspektifine sahip. Türkiye ve küresel piyasalara geniş bir yelpazede varlık sınıflarına yatırım fırsatı sunuyor. Ve gün be gün piyasayı takip etmek istemeyen, bu işi uzman ellere teslim edeyim diyenlere bir fırsat sunacak, doğru bir tercih olacak diye düşünüyoruz. Bir de büyük piyasa dalgalanmalarında doğru zamanda doğru hareketi yapmak için yapay zekanın da içinde olduğu akademi ve özel sektörün işbirliği bir fonu karşımızda. Efendim bu sohbetimizde webcast konuşmacılarımız arasında İş Portföy Genel Müdürü Sayın Tevfik Eraslan var. Tevfik Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış Bey.
Özyeğin Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Esra Gençtürk var. E, Rektör Hocam hoş geldiniz.
İyi günler, hoş bulduk.
Ve yine Özyeğin Üniversitesi'nden Finansal Mühendislik Merkezi Koordinatörü Sayın Faruk Özbaş da bizlerle. Faruk Bey siz de hoş geldiniz. Ee, isterseniz ben önce Tevfik Bey'le başlayayım. Ee, bu üniversite e, özel sektör işbirliği Özyeğin Üniversitesi ile iş portföyü bir araya getiriyor. Ee, bu nasıl e, gerçekleşti? Nasıl yollarınız kes, kesişti? Bu işbirliği nasıl olacak? E, bu fonun da isminden de hareketle akademi ile özel sektör modeli nasıl gerçekleşiyor? Teori ve pratik birleşiyor dedik. Biraz isterseniz sizden dinleyerek başlayalım.
Barış Bey, bir kere bugün şahsım ve takım arkadaşlarım adına çok heyecan duyduğumuz bir gün. Bunu sizinle de paylaşmak isterim. Çünkü çok uzun süredir portföy yönetim sektörünün üniversitelerle işbirliği yapabileceği bir proje arayışı içerisindeydik. Bu arayışımızda da aslına bakarsanız bir takım ön koşullarımız olduğundan dolayı çok da hızlı yol alamamıştık. Hangi ön koşullarımız vardı? Birincisi, biz e, bu işi yaparken e, çalışacağımız e, üniversitenin bizim e, sektörümüzden e, bu konuda daha ileride olmasını e, arıyorduk. İkincisi, e, bu işe yatırımcılarımızı, müşterilerimizi de dahil ettiğimizden dolayı onlara katma değer sağlayacak bir hizmet ve ürünü ortaya koyabilmeyi arıyorduk. Üçüncü olarak da yapacağımız ürünün, hizmetin e, geçmiş testlerinin ve stres testlerinin e, bir kere bilimsel olarak kabul edilebilir seviyelerde olma şartını e, arıyorduk. Bunu e, tamamıyla e, Özyeğin Üniversitesi Finansal Mühendislik Bölümü e, aracılığıyla gerçekleştirebilme imkanımızın olduğunu gördük. Bundan dolayı da son derece memnunuz. Sektörün çok büyük bir ihtiyacını bu yolla biz e, karşılamış e, olduk. Dolayısıyla da e, bundan sonra da sizin ifade ettiğiniz gibi umarız e, bir model oluruz. Sadece e, biz değil, bizim dışımızdaki e, üniversiteler ve şirketler de bu konuda işbirliği yapıyor olurlar. Ben e, bir kere bütün bu güzel merkezi tasarlamış olmalarından dolayı başta e, Hüsnü Özyeğin Beyefendi olmak üzere, e, burada da Sayın Rektörümüz, e, hocamız burada Esra Gençtürk Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Finansal Mühendislik Merkezi'nin içinin doldurulması, doldurulması derken burada şunu kastediyorum, orada aradığımız finansal mühendislik kalitesini, seviyesini bulmamızı sağlayan e, Sayın Direktörümüz Faruk Özbaş'a da teşekkürlerimi e, sunuyorum. E, şimdi de kısaca isterseniz neden e, böyle bir ürüne ihtiyaç duyuyoruz kısmı ile ilgili de birkaç cümle e, söylemek isterim. E, bir kere e, şu anda şöyle bir e, dönemin içerisindeyiz. E, geçmiş dönemde e, sadece mevduat ve onun yanında birkaç tane basit ürünü tercih eden bir toplumdan artık çok daha sofistike ürünleri, finansal ürünleri talep eden bir topluma doğru e, geçişi e, çok net olarak gözlemliyoruz. Son iki yılda bunun çok fazla emarelerini görmeye başladık. Teknolojinin gelişiyor olması her türlü ürüne bir şekilde bilgi almak isteyen yatırımcının erişebildiğini görüyoruz. Ayrıca teknoloji sayesinde bu ürünlere de artık erişim çok kolaylaşmış durumda. Ben bundan sonra da bu tip sofistike ürünlere önümüzdeki dönemde ihtiyacın ve talebin artacağını düşünüyorum. Özyeğin Üniversitesi finansal mühendislik alanında teorik altyapısı çok güçlü bir merkez. Burada yapay zekayı kullanarak büyük datayı, büyük veriyi inceleme imkanı bularak burada çok iyi bir şekilde finansal karar alma sürecine katkı sağlanabildiğini gördük. Bunu da model serbest fonumuzda önümüzdeki dönemde uyguluyor olacağız ve yatırımcılara da bu ürünü alabilme fırsatını sunuyor olacağız. Ben e, sözlerimi burada e, tamamlayayım. E, diğer e, konuşmacı panelist arkadaşlarımızın muhakkak e, söyleyecekleri var. Sözü size devrediyorum.
Tevfik Bey çok teşekkürler. Size yine döneceğim. Ben şimdi Sayın Rektörüme e, Profesör Doktor Esra Gençtürk'e e, sorayım. Özyeğin Üniversitesi'nin bu akademi özel sektör işbirliklerinde yeri nedir? Bir yenilikçi yaklaşım var mı e, Sayın Rektörüm? Bir de bu finans mühendisliği merkezini nasıl konumlandırdınız? E, nasıl bir merkez, ne iş yapar e, bu işbirliği haricinde? Sizi dinleyelim. Buyurun.
Teşekkür ederim Barış Bey. Ee, ben de Tevfik Bey'in bıraktığı yerden devam edeyim model kavramı üzerinden. Çünkü bu Özyeğin Üniversitesi olarak bizim çok e, içselleştirdiğimiz bir yaklaşım. Şöyle ki e, e, üniversite esasında Özyeğin Üniversitesi üçüncü nesil diye tanımlanan bir yeni üniversite modelinin de Türkiye'de öncüsü ve de çok başarılı bir örneği. Üçüncü nesil üniversite derken e, bunun özündeki bizim zaten misyonumuzda da tanımladığımız girişimci bir araştırma üniversitesi kimliğimiz var. Burada bir üniversitenin zaten üniversite sıfatını e, sahiplenebilmesi için yeni bilgi üretmesi lazım, e, bilimsel araştırmalar yapıyor olması lazım. Bu zaten olmazsa olmaz. Ama üçüncü nesil dediğimizde girişimci bir an, e, araştırma üniversitesi diye kendimizi tanımladığımızda bu bilginin faydalı modellere dönüştürülüyor olması, bu bilginin uygulanabilir olması, bu bilginin patentlenmesi, ticaretleştirilmesi gibi bir takım farklı öncelikleri de gündemimize alıyoruz. Ee, ve de bunu hem iç paydaşlarla hem dış paydaşlarla hayata geçirme gibi bir e, hedefimiz var. E, bu yüzden de bu hedef tabii tanımladığım şekilde baktığınızda e, özel sektörle, kamuyla işbirliği olmaksızın e, gerçekleştirilmesi mümkün değil. O yüzden bizim varoluşumuzda zaten e, özel sektör ve kamu işbirlikleri gerçekten olmazsa olmaz bir konumda. Tabii biz bunu hedefleriz, e, ancak bunun gerçekleştirebilmesi için de e, özel sektörden bu bilimsel çalışmalara değer veren, bunların bir rekabet avantajına dönüşebileceğini görebilen e, kurumlara da ihtiyacımız var. Ben de bu vesileyle tekrardan <laughs> İş Portföy'e ve de e, Tevfik Bey'in şahsında çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Türkiye için tabii bizim üniversitede bir sürü benzer işbirliklerimiz var ama bu paydaşlarımız olmadan e, bunun öncüsü ve başarılı bir örneği olmamız da mümkün değil. O yüzden de hakikaten İş Portföy burada finans
Evet.
Mühendislik merkezimiz özelinde e, müthiş bir e, anlamlı model e, oluşturmamıza imkan tanıdı. Teşekkürlerim kendilerine ve tüm ekibine bizim merkezimizle birlikte.
Evet, dünyada örnekleri var mı e, Sayın Rektörüm bu, bu işbirliğinin?
Üçün, üçüncü nesil üniversite dediğimizde burada M I T tabii en güzel örneği olarak ortaya çıkıyor. Atlantik'i geçersek Cambridge var ama bu fon yönetimi gibi baktığımızda burada Harvard'ın bir endowment company'si vardır. Bütün üniversitenin varlık yönetimini üstlenmiş olan. Stanford'da, Yale'de benzer örnekler var ama bizimki biraz daha çok boyutlu diye düşünüyorum. Çünkü burada bir gelirin de sonunda eğitime geri dönmesi, öğrenci bursları olarak kullanılması gibi üniversitenin e, toplumsal katkısı, sosyal etkisini de iş portföyle beraber gerçekleştireceğimiz bir boyutu da var.
Evet. E, Sayın Rektörüm, bu çok önemli. Yani aynı zamanda belki bir sosyal sorumluluk projesine de bence dönüşüyor bu özel sektör e, ve akademi işbirliği. E, ifade edelim, Özyeğin Üniversitesi'nin Finansal Mühendislik Merkezi'nin danışmanlığıyla bu yatırım hizmetleri ve yatırım stratejileri belirlenecek olan e, bu fon, e, İş Portföy Model Serbest Fon, e, Özyeğin Üniversitesi de bu fon yönetiminden pay alacak ve bu geliri de öğrencilere burs vermek için kullanacak. E, bu gerçekten çok önemli. Yani eğitime verdiğimiz önem, e, bu fırsat eşitliğini sağlamak adına özel sektörün bu işe taşın altına elini koyması, akademiyle işbirliği yapması bence bu fonun en bence en cazip kılacak taraflarından bir tanesi bu.
Evet.
Yani hem yatırım yapıyorsunuz hem belki çok güzel bir e, sonuca da e, manevi bir aslında sonuca da e, gitmiş oluyorsunuz. Ben şimdi e, Özyeğin Üniversitesi'nin Finansal Mühendislik Merkezi Koordinatörü e, Sayın Faruk Özbaş'a döneceğim. E, Faruk Bey, bu Finans Mühendisliği Merkezi'nin misyonundan biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Bunun katkıları neler? E, bu yapay zeka, modelleme nasıl oluyor? E, bundan lütfen bahsedin.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi öncelikle Esra Hocam çok güzel özetledi. Aslında bizim e, üniversitemizin genel olarak bir e, yenilikçi yaklaşımı var. Biz de bunun aslında finans bacağını temsil ediyoruz bu noktada. Yani asıl misyonumuz burada yenilikçi finans. E, ve e, genel yapımız sizin de biraz evvel vurguladığınız gibi e, okulumuzun e, burslu öğrenci fonuna e, destek sağlarken bir yandan da bunu akademiyle nasıl birleştirebiliriz? Ee, akademi sanayi işbirliğinde akademi tarafından baktığımızda şöyle söyleyebilirim. Biz e, kullanılabilir, işe yarayacak akademiyi aslında birazcık da arıyoruz. Bunun da e, sanayide karşılığı olması lazım. E, o onu çalışmadığınız zaman aslında çok bir fayda doğuramıyorsunuz. E, bu noktada o yüzden e, sanayiden de e, yenilikçi partnerlere ihtiyacımız var. Sağ olsun Tevfik Bey de biraz daha vurguladı. Bizim için e, çok büyük bir şans e, bu işbirliği. Onu da hemen teşekkür ediyor olayım. E, yapay zeka tarafında ise biz yaklaşık on senedir e, yenilikçi finans e, çatısı altında diyeyim, e, finansta yapay zekanın katkısı ne olabilir diye çalışıyoruz aslında. E, buradaki asıl amacımız e, duygulardan arındırıp e, sürdürülebilir e, getiri sağlayabilmek ve bunun e, açıkçası finansal piyasalardaki dalgalanmalardan etkilenmemesini hedeflemek. Şimdi getiri de sadece e, tek hedef değil, tabii müşterinin e, talebini karşılayacak sonucu elde etmek buradaki asıl hedef. E, bunun için de e, modellemenin faydası bize açıkçası e, dediğim gibi duygudan arındırıp e, mümkün olduğunca e, insanların e, o behavioral finance'in e, negatif taraflarından bir şekilde arındırabildiğimiz bir yapı. E, genel olarak küresel hisse senetlerin ve e, fixed income, sabit getiri ürünler, e, commodity, bunların arasında değişimler yaparak belirli alokasyonlarda e, dediğim gibi maksimum getiriden daha çok e, şeylerden etkilenmeyen, dalgalanmalardan etkilenmeyen bir yapı ortaya koymayı hedefliyoruz. Bugüne kadar da yakaladığımızı düşünüyorum. İnşallah aynısını da iş portföyünde tekrarlıyor olacağız.
Evet. Ee, ben şimdi Tevfik Bey'e döneyim. Ee, Tevfik Bey, bu arada tabii son kararı anladığım kadarıyla yine e, fon yöneticisi veriyor değil mi? Yani yapay zekanın desteğini alıyor e, sistem, e, makina e, öğrenmesinin desteğini alıyor ama orada yine bir son bir insan süzgecinden de e, geçiyor diye e, tahmin ediyorum, biliyorum. Belki birkaç cümle onu söyleyeyim. Bir de risk düzeyi açısından hangi yatırımcılar için uygun, kimler alabilir bu e, fonu?
E, ifade ettiğiniz gibi e, biz e, bir kere e, e, Özyeğin Üniversitesi Finansal, Finansal Mühendislik e, bir bölümünden bu bilgileri aldıktan sonra portföy yöneticilerimizin bir değerlendirmesine e, tabi tutup ondan sonra da ilgili işlemleri piyasalarda gerçekleştiriyor olacağız.
Hı hı.
E, Sermaye Piyasası Kurulumuzun e, risk e, skalası yedi e, kademeden e, oluşuyor. E, bu fonun backtestlerine baktığımız zaman e, bu e, fonun e, risk derecesinin dört olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, ortanın biraz daha üstünde bir e, risk seviyesinin e, olduğunu e, söyleyebilirim. E, onun dışında fon e, serbest fon niteliğinde olduğundan dolayı e, nitelikli yatırımcılar e, tarafından alınabilecek bir fon. E, Türkiye'de bu e, tip fonların tamamı TEFAS sistemi üzerinden alınabiliyor. Dolayısıyla ülkedeki bütün yatırım kuruluşlarından, bankalardan e, bu fonun TEFAS üzerinden alınabilmesi de mümkün olacak.
Evet, e, burada e, yeniden ben Faruk Bey'e döneyim. E, biraz da isterseniz oluşturulma sürecinden bahsedin e, Faruk Bey. Bir de e, bu back'te geriye dönük testler dedik. E, burada nasıl bir performans ortaya çıktı? Hakikaten çok e, dalgalı bir süreçten geçiyoruz. Salgın dönemi, e, piyasalarda diplerin de görüldüğü, borsalar için söylüyorum Amerikan endekslerinde ama aynı zamanda rekorların da görüldüğü bir yıl oldu.
Oynaklık açısından e, şöyle baktığımızda e, S and P'nin işte V I X oynaklık endeksine baktığımızda iki bin sekiz iki bin dokuz finansal krizinden bu yana en yüksek oynaklık dönemindeyiz iki bin yirmi yılında. Dediğim gibi dipleri de gördük. Şu an rekor seviyeleri de görüyor piyasalar. Dolayısıyla bu dalgalı dönemde, bu gibi salgın döneminde örneğin ya da başka bir uç risk döneminde acaba nasıl bir performans ortaya koyabilir? Bu konuda da çalışma var mı?
Ee, var. Güzel bir soru. Aslında bu gibi seneler bizim daha e, aradığımız yıllar, öyle söyleyeyim. Çünkü biz bu hedefte, yani hedefimiz fonun hedefi olarak e, düşüşlerden, dalgalanmalardan kaçabilmek. Yani aslında mesela herhangi bir ralliye geç girip erken çıkmak bizim için e, kabul edilebilir bir şey ama e, düşüşlerde bulunmamak asıl hedefimiz. O yüzden model performansı açıkçası böyle yıllarda öbür yıllara göre, e, underlying assetlere göre çok daha e, yüksek oluyor. Mesela bu yılda gene aynı şekilde e, biz bütün riskli varlıklardan e, Ocak sonu Şubat gibi e, elimizi ayağımızı çektik ve bekler durumdaydık. E, daha sonra doğru yerde katılmak e, equity rallisine bizim için daha iyi payout etti. E, bu fon sadece e, bu şey alım yönünde, yani long only bir fon. E, bu sebeple hani e, çünkü short'un e, satış tarafındaki dalgalanmanın çok yüksek olmasından dolayı biz bu dalgalanmayı da minimize etmek ve kaçabilmek adına dediğim gibi parayı böyle riskli öngördüğümüz dönemlerde e, park etmeyi tercih ediyoruz. Backtestlerimizi aslında çok sürdürülebilir kılan şey de bu. Yani e, sorunuza cevap olur mu bilmiyorum ama asıl niyetimiz e, bu gibi senelerde bulunmak.
Evet, bu aslında e, Sayın Tevfik Eraslan ifade etti ama son olarak bir matematiksel model sonrası işte makinenin e, çıkardığı ortaya sonuç sonrası, sonrası bir yine insan eli, bir insan süzgeci devreye giriyor değil mi?
Evet, yani onu da vurgulamak istiyorum. Bu kesinlikle bir algo fonu değil. Yani algoritmik e, trading yapan bir fon değil. Biz çıkan sonuçları e, kendimiz değerlendirip öyle iletiyoruz. Ardından bir de tabii ki e, iş portföyün deneyiminden ve süzgecinden de geçip kararlar veriliyor. Biz sadece aslında tavsiye veriyor gibi oluyoruz bir noktada. E, burada bu e, algoritmik olmamasını vurgulamak bizim için çok önemli açıkçası. Biz sadece bu makine öğrenmesini karar süreçlerimizi hızlandırmak adına e, kullanıyoruz. Yani bu mesela herhangi bir fonun içinde yaklaşık yüz kırk tane değişken var. Biz bu değişkenleri bir tane sayıya indirip ondan sonra bir karar vermeye çalışıyoruz. Bizim bütün hedefimiz bu aslında. Fonun genel yapısında.
Evet. Peki e, ben Tevfik Eraslan'a son kez döneceğim. E, performans tabii iş geliyor e, son noktada buraya düğümleniyor. E, İş Portföy Model Serbest Fon'un biz performansını nereden göreceğiz, nasıl takip edeceğiz? E, bu soruyla tamamlayalım isterseniz.
Barış Bey, e, internet sitemizden, İş Portföy internet sitesinden günlük olarak biz e, fonlarımızın fiyatlarını ve performanslarını duyuruyoruz. Ayrıca TEFAS üzerinden de e, günlük olarak bu performansın izlenmesi, takip edilmesi mümkün. Ayrıca e, bir e, Android ve e, iOS tabanlı e, mobil e, araçlar içinde e, işte fon uygulamamız var. Buradan da fon fiyatlarını takip edebilmek e, mümkün. Bunun dışında e, K A P e, açıklamaları vasıtasıyla fonun e, yatırım yaptığı varlıkları ayda bir duyuruyor olacağız. Ayrıca yine e, Sermaye Piyasası Kurulumuzun mevzuatına göre altı ayda bir performans raporu düzenliyoruz. Bu performans raporundan da detaylı olarak e, bu fon özelinde neler yaptığımızı yatırımcılarımız izliyor olabilecekler.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, hayırlı uğurlu olsun İş Portföy Model Serbest Fon. Az önce girişte de söyledim. Hem akademi hem özel sektör işbirliği, yatırım danışmanlığı hizmetiyle teorik altyapının makine öğrenmesiyle insan süzgecinin bir arada olduğu ve nihayetinde de aslında çok hayırlı bir işe de e, imza atacak. Hem sektörün nitelikli iş gücü e, yerleştirecek, üniversite e, öğrencilerine bir burs desteği de sağlayacak e, dolaylı olarak gerçekten önemli bir fon. Hayırlı uğurlu olsun. E, fon TEFASÖ'yü tüm banka ve aracı kurumlardan nitelikli yatırımcılar tarafından alınabilecek. Bunu da hatırlatalım. Ve ben e, sevgili e, İş Portföy Yönetimi Genel Müdürü Tevfik Eraslan'a, e, Özyeğin Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor e, Sayın Esra Gençtürk'e ve Özyeğin Üniversitesi Finansal Mühendislik Merkezi Koordinatörü Sayın Faruk Özbaş'a çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, sohbetimizde buluşmak üzere diyorum.